Çocuklar merhaba. E, bu ders anlatımımda size dişli çarklardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz basit makineler konusunu işliyoruz. E, dişli çarklar da basit makinelere örnek olan e, aletlerdir. Biz e, dişli çarkları diğer adıyla kısaca dişliler de diyoruz. Peki dişlilerin yapısı nasıldır dersek, işte şurada biraz resmetmeye çalıştım çocuklar. E, dişliler üzerinde eşit aralıklarla açılmış dişler bulunan, ki görüyorsunuz burada dişler bulunan ve bir eksen etrafında dönebilen, yani şuradan desteklenip etrafına dönebilen disk şeklinde basit makinedir. E, günlük hayatta birçok yerde rastlıyoruz esasında. Hatta sizler e, bu bisikleti çevirirken, işte pedal çevirdiğinizde arka tekerleğin de hareketini sağlayan orada dişler olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda çocuklar otomobillerde, saatlerin içerisinde, matkapta, gemilerde ve birçok araç gereçte farklı boyutta ve türde dişlere rastlıyoruz. Mesela başka bir örnek vermek gerekirse, e, bu e, bir otomobil sürücüsü diyelim ki direksiyonu çevirmek istiyor. Peki direksiyonu çevirdiği zaman e, bu dönüş hareketini tekerleklere iletmesi lazım. İşte burada çocuklar e, emin olun ki tekerleklerle bu direksiyon arasında dişliler bu dönüşü sağlamamızı, e, dönüşü yapmamızı sağlıyor. Şimdi biraz dişlilerin e, nasıl kullanıldığını, ne tür çeşitleri olduğunu konuşalım. O yüzden diğer slayta geçelim. Evet çocuklar, e, bu dişliler bağlanış şekillerine göre e, özelliklerini kazanmaktalar. Mesela burada ne denmiş? Ardışık dişliler. Ardışık dişliler gördüğünüz gibi bu şekilde, yani dişlilerin yan yana, aynı merkez üzerinde değil, farklı merkezlerde ve dişleri birbirine e, değecek şekilde bağlanmış halleri. Peki ne işe yarar burada e, bu bağlanış? Bize ne fayda sağlar dersek, bir kere dişlilerin dönüş yönü değişir. Farz edelim bakın e, bunu saat yönünde çevirdiğimiz zaman şu hareket devam ettiğinde bunun oradan aldığı kuvvetle saat yönünün ters yönünde hareket ettiğini görmekteyiz. Demek ki bu ardışık dişlilerde dişlilerin dönüş yönü yazalım bakalım. Dişlilerin dönüş yönü değişiyor. Yani biri sağa doğru dönüyorsa diğeri sola doğru dönüyor.
Sonra burada mesela e, küçük dişlinin tur sayısının daha fazla olabileceğini görüyoruz çocuklar. Çünkü bunlar aynı yolu alıyorlar. Farz edelim şuradan harekete başlayan dişlinin şu turu attığı zaman aldığı yolla bunun aldığı yolun aynı olması gerekiyor. Fakat bu yol daha uzun, gördüğünüz üzere aynı yolu alabilmesi için mecburen daha çok tur atmak zorunda kalıyor. Demek ki burada e, tur sayıları değişiyor ve küçük dişlinin, yazalım buraya, küçük dişlinin evet tur sayısı daha fazla oluyor. Daha fazla oluyor. Ama ne dedik? Aldıkları yollar eşit. Yollar eşit yazdık. Demek ki bu şekilde bağladığımız zaman, ardışık dişliler şeklinde bağladığımız zaman dönüş yönleri değişiyormuş çocuklar. Eğer çocuklar dişlileri burada gördüğümüz gibi eş merkezli dişliler demişiz. Yani merkezleri aynı noktada olacak şekilde bağladığımız zaman bu sefer çocuklar dönüş yönleri aynı oluyor tabii ki. Gördüğünüz üzere bunu eğer bu yönde çeviriyorsak aynı merkezde olduğu için küçük dişli de onunla beraber aynı yönde dönüyor. Ve burada e, dikkat edilmesi gereken şey tur sayıları da aynı. Yani bunu ben e, büyük dişli bir tur döndürdüğümde onunla aynı merkezde olduğu için içerideki dişli de, yani küçük dişli de bir tur dönüyor. Fakat küçük dişlinin aldığı yol daha az oluyor. Tabii mantıken düşündüğümüzde. Düşünün, bu büyük dişli bu çevreyi alıp bir turu da tamamlarken küçük dişli aynı turu daha az yol alarak tamamlıyor. O zaman burada eş merkezli dişlerin özelliklerini yazarsak dönüş yönleri aynı çocuklar. Dönüş yönleri aynı. Bu birinci özellik. Diğerleri biraz evvelkisinde zıttı biliyorsunuz. Sonra tur sayıları aynı. Yani artma azalma yok burada. Ve küçük dişli, küçük dişli daha az yol alıyor. Evet, devam edelim bakalım. Evet çocuklar, eğer burada gördüğünüz gibi e, dişliler farklı merkezlerde, farklı yerlerde e, bağlanırsa ve arada bir kayış vasıtasıyla bir bağlanma söz konusuysa, pardon, şuradaki gibi bir kayışla bağlanıyorlarsa, bu kayışın şekline bakarak farkındaysanız çocuklar, eğer ben bu ipi sağa doğru git götürmek için dişlimi bu yönde çevirirsem doğal olarak bu ip aynı şekilde buraya iletecek bu dönüşü ve bizim bu küçük dişlimiz de aynı şekilde dönecek. Demek ki kayışla bu şekilde bağlarsak biz dişlileri, ki ismine düz bağlı dişliler demişiz, dönüş yönleri aynı olacak. Peki bakalım tur sayılarına. Şimdi burada biraz evvelki e, ardışık dişliler gibi bu da esasında. Eğer ben büyük olan bu dişliyi, bu dişliyi bir tur attırırsam çocuklar, bunun aldığı çevresinin düşündüğümüzde onun bir tur atması için aynı yola alacak olan küçük dişli mecburen daha fazla, tabii şu anda ne kadar küçük olduğunu bilmediğim için şöyle tahmini olarak şöyle bir çizim yaptım. Daha fazla ne yapması gerekecek, yol alması gerekecek. Aynı yolu alabilmek için daha çok tur atmak gerekecek. Bu durumda ben demek ki büyük dişlinin turuna göre küçük dişlinin daha çok tur attığını göreceğim. Bu durumda ne diyelim? Küçük dişlinin küçük dişlinin tur sayısı fazla olacak. Yani bir şurada bir örnek verirsek, diyelim ki bunun yarı çapı ya da yarı çapından da örnek verebiliriz, diş sayısından da örnek verebiliriz ama diyelim bunun yarı çapı iki santim, bunun yarı çapı bir santim olsun. Yani büyüklük olarak bu, bu e, küçüğün iki katı olsun. Diyelim ki burada yirmi tane diş var ve eşit aralıklarla baktığımız zaman bu durumda bunda da on diş olsun. İşte iki katlı bir e, oran var. Demek ki bu bir tur attığında, bir tur attığında küçük dişli aynı yolu alabilmek için mecburen iki kere tur atmak zorunda kalacak. Böylece daha hızlı bir hareket göreceğiz çocuklar bizim küçük dişlimizde. Burada da farklı merkezlerde e, bağlanmış dişler görüyoruz çocuklar. Fakat burada bu sefer kayışlar nasıl? Kayışın şekline baktığımız zaman burada bir çapraz yaptığını görüyoruz. İşte bu işin açıkçası e, ardışık dişlere benziyor. Biliyorsunuz eğer dişlileri şu şekilde bağlarsak, şöyle birazcık Biraz evvel anlattığım şekile benziyor. Yani birbirine değecek şekilde bağlarsak nasıldı? Yönleri zıt oluyordu. Eğer böyle bağlamayıp bir kayışla bu şekilde burada gördüğümüz gibi bağlarsak çocuklar yine dönüş yönleri zıt oluyor. O zaman bu özelliği buraya yazalım. Dönüş yönleri zıt oluyor. Bir kayış sayesinde ve bu bağlanma şekliyle dönüş yönü zıt oluyor. Ee, yine burada e, tura baktığımız zaman biraz evvelkiyle aynı. Büyük e, dişlinin turu e, aynı örnekten gidersek, yani yarıçapları ve büyüklükleri bir, iki katı şeklinde olacak biçimde bir örnek verirsek, büyük dişli bir tur attığında küçük dişli aynı yolu alabilmek için iki tur atıyor. Bu örneğe göre demek ki küçük dişli ne yapmak zorunda kalıyor? Daha çok tur atmak zorunda kalıyor. Küçük dişlinin tur sayısı daha fazla. Ama neydi? Aldıkları yollar eşit. Yani zaten bu sebepten e, turu fazla oluyor. Aldıkları yollar eşit çocuklar. Evet, şimdi çocuklar gelin bu anlattıklarımızı bu örnek üzerinde bir kere daha konuşalım. Ee, karşınızda bir düzenek var görüyorsunuz çocuklar. Dişliler var. Ardışık bağlanmış dişliler, düz bağlı dişliler, aynı merkeze konulmuş bir dişli, sonra tekrardan böyle ardışık bağlanmış, sonra çapraz bağlanmış. Çocuklar burada görüyorsunuz şunlar kasnak dediğimiz e, basit makineler. Fakat mantık tıpkı dişler gibi çalıştığı için tek fark burada dişler var dönüşü sağlayan, burada da diş değil bir makara var. İp bu makaranın etrafında dönüyor ama sistemin çalışma prensibi aynı. Diyelim şöyle bir soru haline getirelim biz bu düzeni. Diyelim ki mesela e, burada gördüğünüz düzenekte iki tane cisim var. Bu cisimler şu dişlinin dönüşüyle beraber nasıl bir potansiyel enerjiye sahip olacaklar? Yani potansiyel enerjilerindeki değişim nasıl olacak diye konuşalım. Yani biliyorsunuz şu anda diyelim ki belli bir mesafede duruyorlar. İkisinin de yerden yükseklikleri aynı. Şu an bir, bu sistem çalıştığı zaman bunların potansiyel enerjileri nasıl değişir? Gelin bakalım düşünelim. Önce şunları şöyle bir temizlemek istedim. Bakalım şimdi dönüşleri nasıl olacak çocuklar? Şimdi e, verilen şeye göre baktığımızda bu dişli saat yönünde hareket ediyor. Peki bu dişli buna nasıl bağlanmış çocuklar? E, ardışık bağlanmış. O zaman ne yapıyorduk? Dönüş yönlerini değiştiriyordu bu bağlama. Demek ki bu dişlinin dönüş yönü buna göre zıt olacak. Güzel. Şimdi geldik bu ikisine. Gördüğünüz gibi bu dişli şuradaki makaraya, şu dışarıdaki makaraya bir kayışla bağlanmış. Peki bu kayış nasıl? Hareket yönünü değiştirmeyen bir kayış bağlama şekli. O zaman bu dişli nasıl dönüyorsa bu makara da aynı şekilde dönecek. Peki bu makara dönüyor. Saat yönünün tersinde dönüyor. Peki eşit merkezli, yani nasıl diyoruz? Eş merkezli dişli dediğimiz, yani birbirinin üstüne perçinlenmiş bu dişlilere, dişliye baktığımız zaman bunlardaki özellik dıştaki nasılsa aynı yönde o da dönmek zorunda kalacak. Demek ki bizim bu küçük dişlimiz de sola doğru bir dönüş yapacak. Hemen yanındaki dişliye bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki bu büyük dişlimiz de ne yapacak? Bizim ardışık bağlı e, dişimiz olduğu için dönüş yönünü değiştirecek. Sola dönen bu dişlinin yönünü sağa doğru aktaracak. Şimdi geldik buraya. Bu dişlinin gördüğünüz gibi bu ucuna bir yük bağlanmış. Peki ben bunu bu yönde çeviriyorum. Bu durumda ne olacak? İp aşağı doğru inmeye başlayacak. Yani bizim K cismi aşağı yönelecek. Aşağı yönelirse, örneğin şöyle olsun, bu şekildeyken aşağı yönelirse şuraya bir yere geldiğini farz edelim dönüşe göre. Bu durumda yerden yüksekliği ne yapacak? Azalacak çocuklar. Demek ki K'nin potansiyel enerjisi azalacak. Devam edersek bu, bu yönde dönerken bakalım şu makara kayışla bu dişliye bağlanmış. Fakat kayış burada çapraz yapmış. Çapraz yapıyorsa çocuklar ne demiştik? Yön değiştiriyor. Demek ki madem öyle sağa doğru dönüyorsa bu bu şekilde, o zaman bu makara ters yönde dönecek. Peki bunu da yazdık. Ters yönde döndü. Hemen şuna atlayalım. Bu makara bu yönde dönüyorsa bakalım kayışla bağlanmışız ama düz bir bağlama var. Demek ki aynı yöne çevirecek. Bu da bu şekilde dönecek. Ve en son geldik buna. Bu dışarıdaki makara şu içteki makarayla eş merkezli bir şekilde bağlanmış. Neydi anlamı eş merkezlerin? Ne yöne dönerse ikisi de aynı yöne dönecek. Demek ki bu da bu tarafa doğru dönecek. Peki L cismine bakalım ne yapacak? Madem bu sola doğru bir dönüş yapıyor, Şöyle düşünürsek bizim L cismi bu ipin yukarı çekmesinden dolayı yukarı doğru hareket edecek çocuklar. Yukarı doğru hareket etmesi demek yerden yüksekliğinin artması demek çocuklar. Diyelim ki şuraya bir yere gelecek bizim L cismi. Yerden yüksekliği artacak. Bu da ne demek? L'nin potansiyel enerjisi artacak. Demek ki bu sistemde K'nin kinetik enerjisi, pardon özür dilerim, potansiyel enerjisi azalırken L'nin potansiyel enerjisi artacak. Çocuklar şimdi bir de bu örneğe bakalım. Yine karşımızda bir düzenek var. Peki bu düzeneğin amacı ne? Gördüğünüz gibi e, dişliler çeşitli şekillerde bağlanmışlar. Ardışık var, çapraz bağlanmış, düz bağlanmış e, dişlilerimiz var. Altta da gördüğünüz gibi şuralarda şu makaralara bağlı ipler var. Ve altlarında da çengeller var. Hepsinde gördüğünüz gibi çengeller var. Bizim istediğimiz şu olsun çocuklar. Şu aşağıda yükler görüyorsunuz. X, Y, Z, T yükleri. Bu çengellere öyle bir asacağız ki çocuklar, bütün bu e, yükler yukarı çıksın istiyoruz. Hangi çengele takarsak, yani X bire mi ikiye mi takılsın, Y üçe mi dörde mi takılsın şeklinde düşündüğümüzde hangi çengele takarsak bu e, yükler yukarı doğru hareket eder diye bir örnek olduğunu düşünelim. Şimdi bakalım burada ama tabii ki bir dişlinin bir dönüşünün bilgisi verilmesi lazım ki burada da verilmiş çocuklar gördüğünüz gibi şu dişliyi şu yönde döndürmemiz isteniyor. Tamam. Hemen döndürürsek bu, bu tarafa dönerse bu onunla bu makara aynı yönde dönmek durumunda. Eğer bu sola doğru bu şekilde dönüyorsa bu ip aşağı doğru inerken bu ip yukarı doğru çıkacaktır. O zaman X'i iki çengeline takarsak X yukarı doğru çıkar. Devam edelim bakalım. Bu eğer bu yönde dönüyorsa çocuklar, gördüğünüz çapraz bağlı bir kayışımız var. Zincir burada hatta. O zaman ne yapacak? Yönü, dönüş yönünü değiştirecek. Bu tarafa doğru bir dönüş olacak. Bu bu tarafa dönüyorsa içerideki makara da onunla beraber aynı yönde dönecek. Bakalım ipler nasıl olacak? Bu ip mecburen bu yönde giderken bu ip yukarı doğru hareket edecek. O zaman Y e, cismini üçe takarsak iple beraber yukarı çıkacak.
Devam edelim çocuklar. Bakalım ardışık iki tane dişlimiz var burada. Bu dişli bu durumda bu yönün tersinde hareket etmesi gerekiyor. Yani bu yönde dönmesi gerekiyor. O zaman makara onunla beraber aynı yönde dönecek. Biraz evvel yaptığımız örnek gibi ip bu durumda böyle hareket ederken burası bu yönde yukarı doğru çıkacak. O zaman Z'yi altıya takarsak o da onunla beraber yukarı çıkacak. Ve en son bu dişli sola doğru hareket ediyormuş. Bakalım o zaman burada bağladığımız düz bağlama şekliyle aynı yönde bununla beraber dönüş yapacak. Madem aynı yönde dönüyor, o zaman buradaki makara da aynı yönde dönecek. Ve yine baktığımızda bu ip aşağı doğru hareket ediyorsa bu ip yukarı doğru çekilecek. O zaman T'yi buraya astık ve bununla beraber yukarı çıktı. Demek ki X'i ikiye takacağız, Y üçe, Z altıya, T sekize. Böylece hepsini de yukarı kaldırmış olacağız.
Evet çocuklar, şimdi burada yine eş merkezli ve e, aynı zamanda e, farklı merkezli dişlerin bulunduğu ve işte kayışlarla bağlandığı bir sistem var karşımızda. Burada mesela böyle karşınıza bir soru çıktı ve bu soruda çeşitli şeyler sizden isteniyor. Düşünelim bakalım neler sorabilirler diye. Mesela çocuklar, ben desem ki A ve B dişlileri ne yönde döner? Vereceğiniz cevap hemen ne olmalı bakalım. A dişlisi ile B dişlisi nasıl? Eş merkezli. Ne diyorduk? Eş merkezli olduğunda aynı yönde dönerler. Bunu unutmayacağız. Peki tur sayıları nasıl olur dersek A ve B'nin hemen tekrar ediyoruz. Eğer bunlar eş merkezli ise tur sayıları da eşit olacak. Tamam, koyduk. Peki B ve C dişlilerine bakalım dersek. B ve C dişlisi bir kere eş merkezli değiller. O zaman tur sayıları aynı olmayacak çocuklar. Tamam, tur sayıları aynı olmayacak. Peki büyük olanın aldığı yolla küçük olanın aldığı yol aynı olması gerekiyor. O zaman mesela bakın burada yarıçap koymuş. Bunun yarıçapı ve bunun yarıçapına baktığımızda C dişlisi B dişlisinin iki katı büyüklükte. Demek ki farz edelim eğer bu bir tur atacaksa bunun karşılığında bizim B dişlisi aynı yol alabilmek için iki tur atmak zorunda kalacak. Bunu da yazdık. Demek ki iki tur atacağına göre daha hızlı dönecek mecburen. Kime göre? C'ye göre daha hızlı dönmüş olacak. Sonra başka yönleri nasıl olur? B ve C'nin yönleri, dönüş yönleri nasıl olur dersek, burada hemen neye bakacağız? Bağlama durumuna bakacağız. Bu çapraz bağlamanın anlamı zıt yönde bir bağlama olduğunu söyler. İşte böylece çocuklar demek ki bütün konuyu bir örnek üzerinden tekrar etmiş olduk.
Konuyla ilgili e, son bir örnek çözmek istiyorum çocuklar. Bu da biraz ilginç bir sorudur. Gördüğünüz gibi iki tane dişlim var. K ve L dişlilerim var ve arasına bir vida yerleştirmişim çocuklar. Bu vidanın her bir adımına bu dişliler rahatlıkla oturuyor. Diyorum ki K ve L'yi öyle bir çevireyim ki benim vidam yukarı doğru hareket etsin. Peki nasıl yapalım? K dişlisinden başlayalım çocuklar. Benim bu dişliyi yukarı doğru hareket ettirmem isteniyor. Eğer çocuklar bir yönünde döndürürsem K dişlisini, bu durumda bu her bir dişli aşağı doğru meyledeceği için ne yapacak? Bu vidayı aşağı ittirmek zorunda kalacak. O zaman demek ki benim K dişlim bir yönünde hareket etmemeli. Onun yukarı çıkmasına yardımcı olacak şekilde iki yönünde. Düşünün, buraya geldi, dişliye çarptı, onu yukarı ittirecek. Peki bunu iki yönünde yukarı doğru ittirirken çocuklar dikkat etmek lazım. Bu yukarı doğru gitmek isterken L'nin de ona yardımcı olması lazım. Yani kalkıp eğer bu yönde bir döndürme yaptırırsam o zaman vida bir taraftan yukarı çekilmek isteniyor, bir taraftan aşağı ne yapmayacak? Vida hareket etmeyecek. O zaman benim L dişlisi dediğim gibi K'nin yaptığı işe benzer bir iş yapmalı. Yani o da bunu yukarı doğru ittirmeli. Peki yukarı doğru ittirmesi için yapması gereken hareket bu. Yani hangi şekle benziyor? Birin yaptığı yöne benziyor. Demek ki L'yi bir yönünde, yani bu yönde e, e, hareket ettirirken K'yi de bu yönde hareket ettirirsem ikisi de vidayı yukarı doğru hareket ettirir çocuklar. Evet çocuklar, e, birkaç örneğin üzerinden de anlattığım gibi vida konusu, özür dilerim, e, dişler konusu böyle özetlenebilir. Eğer dikkatli dinlediyseniz bundan sonraki soruları rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.